Ben Penny'nin babasıyım.
Ha, engellendi.
Pekala. Arka bahçeye gelin. Tören başlamak üzere.
Ah, çok üzgünüm Penny. Ben bunu bir randevu sanmıştım. Neden cenaze olduğunu söylemedin?
Söyledim. Okulda, koridorda. Evime gelmek ister misin? Bay Cuddles'ın cenazesi var. Bir arkadaşımın desteğine ihtiyacım var. Gumball, beni dinliyor musun?
Ha, bu cumartesi saat dörtte bu bir randevu. <laughs> Evet. Oh, ah, evet. Merak etme, ben yine de yanındayım Penny.
Teşekkürler Gumball.
Harika. Bir gün bugün bizden ayrılanları düşünmek için. Gidelim mi?
Gumball, Bay Cuddles hakkında bir şey söylemek ister misin acaba?
Ee, tabii ki. Şey, Bay Cuddles Penny'nin evcil hayvanıydı. Ve ben onu hiç tanımasam da eminim çok güzel bir hayvandı. Çünkü Penny çok güzel bir kız.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konuşmaydı.
Resmim.
Ha?
Kız kardeşim Bay Cuddles'ı hatırlamamız için bir resim yaptı.
Aa, ne kadar güzel.
Görmek ister misin?
Aa, aa, bir örümcek. Öldürün şunu. Ben örümceklerden nefret ederim. Kim böyle iğrenç bir şey evinde beslemek ister ki?
Evlat, sanırım artık gitsen iyi olacak.
Ya, ben kendim çıkarım.
Devam et canım. Oh Bay Cuddles, sen bizim için...
Ee, affedersiniz yine ben. Sakıncası yoksa tuvaletinizi kullanabilir miyim acaba?
Üst katta soldan ikinci kapı.
Teşekkür ederim.
Bay Cuddles, sen git buradan.
İyi günler. Olamaz. Ne yapıyorum ben? Penny beni asla affetmeyecek. Ve hayatımın sonuna kadar yalnız ve mutsuz olacağım. Aa, örümcek! Öldürün şunu! Hayır dur.
Bay Cuddles, sen bize çok
Hey, buraya bakın. Bay Cuddles'ı buldum. Tuvaletteydi.
Bir şey mi söylemeye çalışıyor?
Tuvalette.
şey ifade eder.
Bay Cuddles tuvalette. Bakın burada. Tuvalette.
Onu kale almayın. Bay Cuddles.
Ah, sanırım onlara göstermem gerekecek. Gel buraya ufaklık. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana Bay Cuddles. Aa! İn üstümden, in üstümden, in üstümden, in üstümden. Aa! Aa!
O seni çok özlü.
Aa! Aa! Au! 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 Au!
Ona bakarsan daha çok cesaretlenecek.
Au! Au! Au!
Oh Bay Cuddles, seni gerçekten.
Hey!
Bay Cuddles. Demek geri döndün. Sonsuza kadar gittin sanmıştım.
Onu nerede buldun?
Eh, klozet kapağında.
Gumball, bu inanılmaz.
Evet, harika.
Evlat, sana bir özür borçluyum. Seni işe yaramaz bir baş belası sanmıştım ama sen...
Her neyse, bir şey soracağım. Bu örümcek zehirli mi? Çünkü beni ısırdı.
Evet ama sinek ısırığı gibi tehlikeli olması için yüz elli kere filan ısırması gerek.
Pekala, teşekkür ederim. Şimdi izin verirseniz gitmek istiyorum. Hoşçakalın.
Çok kötü görünüyor. İğrenç.
Korkunç.
Bir daha asla klarnet çalamayacak.
Şşt, uyanıyor.
<laughs> Harika görünüyorsun evlat.
Seni görmek isteyen biri var tatlım.
Merhaba Gumball.
Ah, merhaba Peri.
Burada senden özür dilemek isteyen biri var. Öyle değil mi Bay Cuddles?